Yan yana edin.
Yan yana.
Göster kaydını.
Yan yana.
Yani kayıt iyi bellemiş kaydı.
Hayır sen gol %50 böleceksin.
Şimdi
Doğru mudur, yanlış mıdır?
onu bırakın da ben yapayım. Ben bölüyorum.
Sen böleceksin, ben değil.
Tamam ben bölüyorum zaten.
Senin görevin.
Bana görevimi siz öğretecek değilsiniz herhalde burada. Değil mi?
Herhalde. Ben saygı duyuyorum sana.
Birbirinizi dürtüp duruyorsunuz.
O ayrı bir konu.
Tamam saygı duyuyorsan o zaman saygılı bir şekilde yayını devam ettirelim. Ben her tarafa tek tek sorulması gereken soruları soruyorum. Şimdi o gün zaten o gün yan yana mıydınız dememin bir sebebi var.
Sorunuz efendim.
Evet.
Ta yayınlarımızın başında hatırlayacaksınız. Birisi çıkmıştı ve demişti ki ben evimin balkonunda oturuyorum.
Evet.
Tamam mı? Evimin balkonunda otururken bunlar benim evimin önünden birlikte
Evet. Ayıcıgil'in Salim'i diyor.
Biliyor, ha, biliyor.
geçtiler. Elinde de sopa vardı.
Hı.
Mustafa'nın elinde sopa vardı. Ondan sonra da 5-6 el silah sesi duydum dedi. Onları hatırlıyor musunuz? Hı?
Söyledi, söyledi, duydum. Tamam bu yayına çıktı, söyledi.
Tamam işte onun için soruyorum siz beraber miydiniz 9'unda diye. Çünkü Ali'nin her dediğine kefil olabiliyorsunuz.
Hayır efendim. Hayır efendim.
Değildim.
Ece Hanım.
9 Temmuz'a da Hanife'ye ben kefil, benden hesap soruyorsunuz Hanife'ye nasıl kefil oluyorsun?
Değildim.
Ali'nin her dediğine kefilsiniz. Yan yana olmanız lazım. Gözünle gördün mü diye sorduğunuz şeyi aynı şeyi
Değildim.
Değildim efendim.
size soruyorum. Gözünüzle gördünüz mü?
Değildim diyorum.
Değil.
Tamam.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz?
Beraber ediniz.
%100 hani Filiz doğru söylüyor. Bunu böyle kabul ederim.
Yo etmeyelim. Hiçbir şeyi doğru kabul etmiyorum. Şüphe tek gerçek şüphedir. Ben şu anda her şeyi şüpheli kabul ediyorum. Hiçbir şeyi doğru kabul etmiyorum.
Veya %100 yalan konuşuyor diyelim.
Ece Hanım bir katkı
Şimdi
Niye geç kalmış
yapabilir miyim?
tabii
Hanifi bu şeyleri vermeye?
tarlaya giderken görüldüğünü iddia edenler de oldu.
Soruları vermeye.
Bize ihbar telefonları geldi. Tarlaya giderken görüldüğünü iddia edenler oldu. Yayına katıldı.
İsteyin o zaman kamera kayıtlarını.
Tarlaya birlikte gittiler dedi.
Gitmedim deyip de gidiyorlar.
Elinde sopa var dedi. Öbüründe bir şey yoktu dedi. Aradan yarım saat sonra mobiletle Osman Gönk gitti o tarafa dedi. Onlardan yarım saat sonra gitti dedi. 5-10 dakika sonra köyün içine gitti dedi. Ondan sonra şöyle 1,5 metre kadar elinde bir şey vardı, sopa vardı Mustafa'nın elinde dedi. Aynı gün eminim balkonumda oturuyordum, gördüm dedi.
Veriver sopayı da veriver savcılığı. Veri ve incelesinler.
Ondan sonra önce 1, 2, 3 tane atıldı dedi. Ondan sonra 3 tane atıldı dedi. Bugün bizim kulağı sağır olan ekip arkadaşımız nedense sen 3 tane attın dediğini duydu senin Ali'ye arabada.
Hayır efendim, hayır efendim.
Peki. Buyurun.
Her şeyi yalanlıyorsunuz ya.
Ece Hanım o 4 kişi geldikleri gün çocuklar soruyorlar ya. Ali'nin annesi Mustafa, Ali 3 çıkıyorlar. İşte 3 gündür babamız yok, işte kaynatamız yok dediğinde biz diyorlar işte 9 Temmuz gündüz akşamacak patoz yaptık.
Doğru.
O gün yorulduk akşamacak.
Yasını.
Hiçbir yere çıkmadık.
Yok.
Ali'nin domates sulamaya gittiği falan yalan. Hepimiz evdeyiz diyorlar.
Ya zaten domates tarlasının halini gördük.
Hayır, hayır.
Ha.
Sulanmışa benzemiyor orası.
Domatese falan gitmek yok, yalan o.
Ya 2 ay geçti, 2 ay. 2 ay geçti.
Ondan sonra bir de şu konu var.
Evet.
Sulanmışa diyerekten.
Domates tarlasını suladığı tarla yoluyla o tanığın evimin önünden geçtiği yol aynı yol değil.
Tamam.
Çapraz yolundan.
Güzergah haritamız burada mı? Hemen verebilir miyiz arkadaşlar?
Versinler. Versinler lan.
Haritayı verelim, herkesin gözünde bir canlansın.
Her şeyi açıyoruz. Versinler. Versinler.
Evet, şimdi buradan anlatabilirsiniz siz de. Rahatlıkla bakın. Ben buraya yönetmenime sorayım. Günay Hanım, çıkabiliyor muyum? Buraya çıkayım mı? Tamam. Şimdi bakın. Buradan gelip anlatabilirsiniz bana söylediğiniz şeyi. İnsanların da gözünde canlansın. Ne nerede? Şimdi Ali'nin evi burası, Osman'ın evi burası.
Evet.
Tarlalar bunlar. Tarla 1, tarla 2, tarla 3, tarla 4.
Tarla.
En son sinyal alınan bölge telefonundan 23.47'de. İşte burası.
O tarla neresi canım? Sinyal kesilen yer.
İşte Ali'nin tarlası.
Hangi tarla o?
Sipsin yolu mu, Gırak mevkisi mi? Yoksa ama Ninemgil'in halanın tarlanın ardı mı yani?
O tanıdığın, gördüğün yol kuzeye gidiyor.
Evet.
Ali'nin domates suladığım dediği tarla doğuya gidiyor.
Doğuya gidiyor.
Evet. Çaprazına yani.
Doğru.
Aynı tarla değil.
Doğru.
Tamam, zaten 4 tane tarla.
Babam sen otur.
Onu demek istiyorum ben. Yani buradan tarlaları çıkaramadım ben de. Ama birisi işte o tanığın gördüğü yol, kapımından geçtiği dediği yol kuzeye gidiyor. Bunun domates suladım dediği tarla doğuya gidiyor.
Tamam. Peki. Peki şimdi
Aynı tarla değil yani.
Değil, aynı tarla değil.
aynı tarla değil. Peki bir harita daha verelim şimdi. Sizin söyleyecek bir şeyiniz vardı bu arada. Bir şey soracağım, bir şey daha soracağım dediniz. Duyduklarını, o harita hazırlanana kadar onu sorun siz de.
Ha onu dedim ya işte 4 kişi geliyorlar, biz akşamacak çalıştık, yorgunduk, hiçbirimiz evden çıkmadı, yattık diyorlar. Halbuki bir gün sonra domates sulamaya gitmiş, onu diyorlar.
Çıkmışlar.
O da şüpheli.
Çıkmışlar.
Evet.
Orada da çelişki var yani.
Evet.
Kim o 4 kişi?
Bizim ev halkımız.
Hasan.
Bu domates
Hasan
Ev
sulamaya gitti biz de.
Özdemir,
halkı değil, o
Tamam.
Kemal.
size varanları diyorum ben.
He.
Buradan daha net görülüyor bu arada.
Ya benim onlar gözüm alıyor, ben bilemem.
Anlayamıyorsunuz. Peki.
Benim gözüm alıyor.
Şurası. Buradan daha net görülüyor. Halbuki daha net bir şekilde kuş bakışı ne var ne yok anlaşılıyor. Tek tek oradan tarla 1, tarla 2, tarla 3 neredeymiş? Ali'nin tarlaları neredeymiş? En son telefonun sinyal verdiği yer neredeymiş? Hepsini tek tek görüyoruz. Şimdi bölgede arama çalışmaları devam ediyor. Biz de yakından takip ediyoruz.
Şimdi tabii bütün her şey Ali'nin üzerindeymiş gibi gözüküyor ama Meryem'le de ilgili olabilir.
Şimdi
Çünkü bu tür aile yakınlarından birisi öldürüldüğü zaman, eğer öldürüldüyse, ortadan kaldırıldıysa bilimsel çalışmalara da bakmak lazım. Orada da %70 oranında eşler çıkabiliyor. Yani Meryem de aslında şüpheli olması gerekiyor. Çünkü eğer Osman ortadan kalktıysa, belki Osman'ı ortadan kaldırttırdı. Birileriyle anlaştı. Ali'nin üstüne kalmaya çalışıyor olay. Bilemiyorum. Ama bu hayır, şimdi bakın, eğer şüpheleniliyorsa birçok alanda
Hocam buraya geldi.
Evet.
şüphelenilmesi lazım. <clears throat> Bilimsel çalışmalara da değer vermek lazım. Yapılan bu tür ortadan kaldırılma olaylarında ya da yani bulunamıyor.
Kimden şüpheleniliyor? Çevresinden şüpheleniyor ve bulunuyor genelde. Eşlerden bir tanesi yapmış oluyor ya da yaptırmış oluyor.
Asla.
Şüphelensin daha hocam ya.
Asla.
Vallahi adaletin yargısını.
Biz buraya çıkmayız hocam, önemli bir şey olsa.
Hocam benim asla öyle bir
Bizim yüreğimiz yanıyor.
Şüphelensin ya.
Hayır ben
şikayet yok. Bir
Vallahi bak
bakın
şüphelendiğim kişi
ben adaletin yargısını
ben şunu söylüyorum.
asla.
Ya bunu çocuklar falan duysun yani, perişan olurlar.
Meryem yaptı demiyorum ama şüpheliler listesinde olması gerektiğini söylüyorum.
Asla. Asla.
Meryem yaptığını söylemiyorum. Öyle bir şey söylemiyorum
Osman Gök
Geniş bir
ama
Nadire
çapta
böyle bir
ablasını daha tarlada...
çevresini alsınlar.
şüpheliler listesinde de Meryem veya Meryem'in akrabalarından birisiyle beraber şüpheliler listesinde olması gerektiğini söylüyor. Ona da yani yalnızca bir yere hedef seçilip de bir şey bulunmazsa başka hedef de var.
Ali bununla ilgili bir şey söyleyecek hocam galiba. Ali bir söylesen bir şey söyleyeceğim bununla ilgili galiba.
Ne diyeceksin?
Ha, bir şey söylemeye başladın hocanın bu söylediğinden hareketle. Bir şeye dikkat edin, bir şeye bakın falan gibi şey.
Vallahi unuttum ya, bir şey diyeceğim.
Peki şimdi muhtarla bir röportaj gerçekleştirdik Ahmet Gönk'le. Bir ona bakalım.
Ekibimiz mahalle muhtarı aynı zamanda Osman'ın akrabası Ahmet Gönk ile konuştu. Ali'nin iddia ettiği gibi Osman ailesi tarafından dışlanıyor muydu?
Ailenin de dışlaması külliyen yalan. Kesinlikle bizi değil, ailesini değil, o Fethi Bey'in gülüydü. Osman Gök benim için bir değerdir. Osman Gök benim için bir güldür. O gül koptu. Yani o gül koptu.
Neden Ali ismini kullanıyor?
Hani Ali diyoruz ya, onun ismi sahte. Esas ismi Hilmi.
Ali ile ilgili ne demek istedi?
Kanallarda izlediği filmlerden esinlenerekten, yani kendini Polat Alemdar zannederekten kanalınızı işgal ediyor. Kanalınızda şovmenlik yapıyor. Kağıdına kalemine uğraşıyor. Ali daha fazla zorlamasın bizi. Demek istediğimi herkes iyi anladı.
Neden Osman yanıma gelmedi dedi.
Aynen onların söylediklerini doğruyor yani. Fakat Recep abimin de söylediği gibi ilk etapta ilk benim aradığımda gelmedi dedi. Ondan sonra ben zaten birkaç sefer daha şey ettim. Recep abim benim yanıma geldi. Onun yanında da aradım. Onun yanında da gelmediğini söyledi. Sonradan işte benim sevdiğim kız üzerine yemin ettirdi. Ben o yüzden sakladım, söylemedim falan filan diyorlar. Adam zaten giderken ailesine söylüyor. Ben Ali'nin yanına gidiyorum diyerek. Yani bu gizlemenin anlamı yok ki.
Tarlasına neden gitmiyor?
Tarla terk edilmiş vaziyette. Hasat yetişmiş, biber kızarıyor. O tarlaya gitmemen için bir neden var mı? Bunları açıkla, gerçeği konuş. Artık yeni badanalanmış bir duvar gibi, siyah böceğin nasıl orada belli olduğu gibi ne tarafa kaynatsan belli oluyorsun.
Kağıdına kürüğüne uğraşmayı bırak, gerçekleri söyle.
Osman'ın başına ne geldi?
Ne şekilde yapıyor? Ali'yle ne bağlantısı var? Osman'ın son günlerde bizim bilmediğimiz ne işler yapıyor, ne işler çeviriyor hiçbirini bilmiyoruz. Ne olduysa saat 11-12 arasında değil, 12'den sonra.
Osman Gönk yaşıyor mu?
Şimdi Muhtar Ahmet Gönk'ün söyledikleri böyle. O esnada 11'inde ne olmuş? Not alın dedi.
Evet.
Nedir o?
10 bine telefon görüşmesi yap.
Kimle?
Muhtar Ahmet Gök Ali ile. Ha, telefon kayıtları çıksın.
Ha, ne diyor? Tamam, ne diyor orada?
Ne diyor? Ben diyor iki sefer diyor bunu kurtarıverdim diyor.
İki defa
İki sefer kurtarıverdim. Birini köylümden kavga edecekler, dövüşecekler, birbirini yiyecekler diyerekten, durun susun diyerekten kurtarıyorum. Birini de karakoldan kurtarıverdim dedi.
Osman'ı.
Osman'ı. O kayıtta çıkacak o.
Asla yalan.
Telefon hattımız var.
Biz bize yeteriz, biz bize yeteriz diyerekten mesaj atmışlar.
Telefon kaydı %200 garanti.
Tamam. Telefon hattımızda şu anda kendisi var. Muhtar Ahmet Gönk. Merhabalar. Beni duyabiliyor musunuz Ahmet Bey?
Alo, duyuyorum efendim.
Şimdi derler ki 11'inde